Ee, bir önceki videomuzda objeleri öteleyi görmüştük. Objeleri dönüştürü atlamıştık hatırlarsanız. Şimdi objeleri dönüştürüde aslında şöyle bir şey yapabilirim. Hani iki boyutlu çizimde de bunu anlatabilirim. Hatta videonun yarısından sonra da üç boyutlu e, kısımda nasıl kullanacağımızı da gösteririz. Hem de o komutumuzu da atlamamış olalım. Şimdi şuradan bir öncelikle çıkayım. Şimdi sağ düzleme geliyorum. Şimdi anlatmadığım birkaç bir şey yapacağım ama onlara daha sonra geleceğiz zaten. Şimdi düzlem açayım bir tane şuna. Sağ düzlemime şöyle yüz milimetre mesafeli iki, iki tane diyelim düzlem attım. Şimdi sağ düzlemimi de görünür hale getireyim. Şimdi üç tane düzlemim var. Şimdi ilk düzlemim olan sağ düzleme geldim. Şimdi bir çizim oluşturacağım. Mesela ne olsun? Şöyle, hatta şunu şu komutla yapalım. Şöyle bir şey olsun. Ölçü vermiyorum. Hatta şunu teğet yapalım. Ne olduğu önemli değil. Sadece mantığı kavramak amaçlı yapıyorum şimdilik. Bunu okeyledim. Sonra geliyorum şöyle hafif bir izometrik bakalım. Şimdi düzlem bire geldim. Buna da dik bakalım. Şimdi şunun şurası da mesela şöyle açılı birleşmiş bir üçgenimiz olsun diyelim. Bunu da okeyledim. Şimdi tekrar izometrik bakıyorum. Düzlem ikiye geldim. Çizim oluşturdum. Şimdi ben şuradaki abuk subuk şeklin bir katı modelini oluşturmak istiyorum diyelim. Objeleri dönüştür komutuna girdim. Buradan sonra hangisini istiyorsam eğer, yani hangi çizgileri dönüştürmek istiyorsam sadece onlara dokunmam yeterli olacaktır. Şimdi şuradaki zincir seçi de aktifleştirelim. Şuna seçince bakın ilk çizimdeki bütün çizgilerimi aldı. Burası benim için uygun. Bir de diyorum ki şunları da şöyle birleştireyim ama hmm, şimdi şurada şöyle bir şey olacak. Ben şuradaki çizgiyi istemiyorum. Bunu okey dedim. Tekrardan komuta girelim. Şimdi bunu seçtim. Gene zincir seç aktif olduğu için tamamını seçtim. Şimdi bu sefer çıkıyorum. Şunu silelim. Şu çizgiye ve şu çizgiye dokundum. Bakın şimdi oluşturdum. Buradan sonra istersem katılama yapabilirim. Ya da diyelim bir katınız vardır. Bu formda çıkarma, yani kesme işlemi yapacaksınızdır. Ona da uygun bu. Bunu böyle kullanabiliriz iki boyutlu da. Şimdi diyelim ki şunların hepsini silelim. Katı modelimiz var. Gerçi katılamada onların hepsini yine yapacağız ama şimdi diyelim ki şu sağ düzlemde bir tane ne olsun?
Şöyle bir dikdörtgenimiz olsun. Bunun ortasında da böyle altıgenden bir boşluk olsun diyelim. Şimdi şunu bir katılayalım. Şuradaki sağ düzlemin görünürlüğünü artık kaldırıyorum. Şimdi diyelim ki böyle bir çizimimiz var. Ben bundan farklı bir yerde işte bir katı model daha yapacağım ama şuradaki forma ihtiyacım var diyelim. Şimdi geliyorum şu yüzeye tıklıyorum. Çizim açıyorum. Objeleri dönüştür dedim. Objeleri dönüştür deyince sadece şu dikdörtgenin kenarlarını aldı. Ama ben şu alt, hani ortadaki altıgeni de istiyorum, istiyorum diyelim. Objeleri dönüştür komutuna girdim. Buradan sonra yapmam gereken tek şey istediğim kenarlara tıklamak. Şu anda istediğim bütün kenarları seçmiş oldum. Bunun tamamını seçip C T R L C yapıp sonra yeni bir parça açıp buradan herhangi bir düzleme demin seçtiğim çizimi yapıştırabilirim. Objeleri dönüştürüp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi o çizime geri dönelim. Değişikliklerden çıkalım. Şimdi şunu birazcık değiştirelim. Şimdi şu ya da tamamını silelim. Daha kolay olacak tek tek silmektense. Şimdi tekrardan sağ düzleme geldim. Bir tane slotumuz olsun. Genişçe bir slot. Bunda da mesela çeşitli profiller olsun mesela. Bir tane elipsimiz olsun. Bir tane daire olsun. Bir tane de diyelim. Hmm, ama bir yanlışlık yaptık tabii. C T R L Z ile geri alalım. Önce katılamasını yapalım da daha sonra o şekilleri ekleyelim. Şöyle. Şimdi bunun üzerinde birkaç tane çizim oluşturalım. Bir tane kare dikdörtgenimiz olsun. Bir tane elips yapalım. Hmm, başka ne olsun? Bir tane altıgen olsun. Bir tane de yine slotumuz olsun. Açılı duran bir slot. Şimdi bunları içerisinden kesiyorum. Burası mesela yirmi olsun. yirmi milimetre kestik. Şimdi ben burayı kestim. Ama şu arkada da bunların aynısından çıkıntılar olsun istiyorum mesela. Şimdi geliyorum şimdi bu çizdiğim katı modelin arkasına bir çizim açıyorum. Şu anda çizim aktif.
Bu haldeyken mesela gelip şunun tabanına bir kere dokunup objeleri dönüştür diyorum. Bakın objeleri dönüştürdü. Nereye? Tam demin çizim açtığım yüzeye. Altıgenden de istiyorum mesela. Objeleri dönüştür dedim. Yine aynı şekilde bu tarafa attı. Tekrardan objeleri dönüştür. Ya önce tıklayıp yüzeyi daha sonra objeleri dönüştür diyebildiğiniz gibi önce komuta girip daha sonra da yüzeyi tıklayabilirsiniz. Daireyi seçtim. Aynı anda birkaç tanesini de seçebiliyorsunuz. Şu anda hepsini bana yeniden bir sketch olarak verdi. Ve şuradaki işaret de bunun hani dönüştürüldüğünü, yani bir şeye bağımlı olduğunu gösteriyor. Buradan sonra isterseniz bunu kesebilirsiniz. İsterseniz yükseklik ekstrüzyonu verebilirsiniz. Buradan sonra yapacaklarınız tamamen size kalmış. Objeleri dönüştürle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.